Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle istiridye mantarı nasıl pişirilir onu göstereceğim. Kremalı istiridye mantarı tarifi. Çok lezzetli bir mantarmış. Çok severek yaptığım bir artık tarif. Sizlere de bu tarifi paylaşmayı çok istedim arkadaşlar. 250 gram istiridye mantarımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Dış kabuğunu güzelce peçeteyle kuruluyoruz. Dış taraflarını kuruladıktan sonra bir adet soğanımızı, kuru soğanımızı küçük küçük minik minik doğrayıp tavaya yağ koyup kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar öncelikle. Tavamızın ağzını kapattığımız zaman terleme yöntemiyle soğanlar daha lezzetli oluyor. Ben tavamın ağzını kapattım. Dilerseniz kapatmayabilirsiniz. 250 gram istiridye mantarımı jülyen jülyen doğrayıp kavurmaya başlayacağım ve bir tatlı kaşığı tuzumu soğanlarımın üzerine koyup tenceremin ağzını kapattım. Soğanlarım pişerken ben de istiridye mantarlarımı doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Kök kısımlarını da koyuyorum. Bunu belirteyim. Çok lezzetli oluyor. Et yemeklerinin yanına nasıl söylesem size meze gibi ortaya koymak için yemeklerinizin yanına keyifle yiyebileceğiniz çok lezzetli bir mantar. Ben kültür mantarı dışında yemiyordum. Hani zehirlenmeler olur falan diye. Kızlarım çok ısrar edince aldım. Tarihlerine bakarak marketten. Ama gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir mantar. Uzun uzun doğradım. Doğrama şeklini kendiniz tercih edebilirsiniz. Ama ben jülyen olsun istedim. Et yemeğinin yanında servis edeceğim. Ya ete eşdeğer hemen hemen lezzette. Güzelce tavaya alıyoruz. Altını orta kısık ateşte güzelce kavurmaya başlıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Güzelce pişiyor arkadaşlar. İnanın ağzını kapatmadan pişirenler var. Hani wok tavada falan çok güzel oluyor öyle ama benim wok tavam olmadığı için ben bu şekilde sulu sulu olabilmesi için ağzını kapatıyorum ki hani böyle suyuyla kendi özüyle pişsin diye.
Arkadaşlar krema yani çorbalara kullandığımız, tatlılara kullandığımız 2-3 yemek kaşığı krema koydum. 250 gram istiridye mantarına 3 yemek kaşığı krema koyuyorum. Kremamız pişene kadar karıştırıyoruz. Birbiriyle özleştikten sonra servise hazır. Hem çok pratik, hem çok kolay, hem de lezzetli bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz beğeni ve yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Çanı tıklayarak da bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben et yaptığım yemeğin yanına, yaptığım et yemeğinin yanına istiridye mantarımı koyuyorum arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bakın arkadaşlar çok güzel. Yani rengi tam olması gerektiği gibi oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. Yorum, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz veya da denediyseniz yorumlara ekleme yapmayı unutmayınız. Başka ve daha güzel, pratik, kolay videolarda sizlerle olacağım. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.